Emme de.
Selamun aleyküm canlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz halamın evine. Biz bugün halamın evindeyiz, Emine halamın.
He.
Güllüm gelmiş.
Yusuf.
Çocukları sevmeye diye geldim ben de koşarak, ben gelene kadar uyutmuşlar çocukları.
Otur hele. Nazlı durmuş bak.
Hatice'm de çay, kahve yaptı bize. Ellerine sağlık, kahve içiyor. Buyurun gelin kahve içelim. Sevgili izleyicilerim hep birlikte.
Vallahi çocuklar da arsızlar hiç. Ne uyuyorlar ne görüyorlar burada.
Ee,
Nazlı. Kız.
Güllümün ikizleri var maşallah. Allah'ım cümleye versin inşallah. Kurban olduğum
Amin.
Amin.
Allah'ım. Arayanlara, herkeslere versin.
Amin.
Kimselerin kucağını boş koymasın inşallah.
Atça hiç tatlı değil atça.
Amin.
Kız.
Vallahi ben sevdikçe herkese dua ediyorum.
Atmadın mı kız?
Rabbim olmayan herkese tattırsın diye.
Vallahi bir tane şeker attım hala, bir dedin.
Allah'ım herkeslere versin inşallah.
Ee,
Birden, ikiden, üçten hepsinde.
Ya beni.
Amin. Evet halacığım.
Ne diyeyim?
Git sen de video göz. Hadi aman aman
Nedir sen?
Allah selam sal Sevim ablam gile, Züleyha'ya, Selma ablam
Ee, Sevim ablagile bak.
Sevme, Züleyha'ya, Leyla'ya, her
gile.
Züleyha Leyla gelecek zaten.
hepsine, İsmail'ime.
Nazlı iyi otur bebeğim.
Ha, Goreslerim geldi İsmail'ime de.
Aynen.
Durun Senzel abi.
Ha,
Sevim ablaya ona selam gönder herkese. Halam da hangi birine göndersin?
abim gile.
Ne kadar yiyen var bunun.
Hepsine, hepsine, Sultangil'e, Esma Nur'a, İlmi Gülsüm'e. Elimde şöyle diyorum Hatice.
<laughs>
Ağzından da.
Elimde çıktı vallahi şöyle diyorum.
Olsun.
Ne olacak hala?
Ne bileyim vallahi şaşırttınız bizi.
Lan bir durun la biraz.
Olsun, şaşırma, niye?
Bir şey yapmıyorum.
İyi söylüyorsun işte. Unutmayın yine de maşallah vallahi.
Yapmıyorsan da yapmıyorsan.
Hava yeğenime, onu hiç demem
Konuşma.
He he.
Az yapma.
kız. Elif'ime, İlmi Gülsüm.
Bir daha daha.
Ne kız oğlanın adı Muhsin'e.
Ee, sabahına
Muhsin'e.
Hepsine.
yazmış bana havada. Yazık.
Şey, kocasının adı neydi Yasemin?
He, bana da yorumlara yazmış.
Çocuklara.
İsa hala.
İsa'ya.
Hepsini.
Herkese selam buradan da.
Aynen bizi izleyen, tanıyan.
Kucak dolusu selamlar. Bizi izleyen herkeslere, yurt dışındakilere, yurt içindekilere, herkeslere büyük kocaman kocaman selamlar.
Hepsine, hepsine. Her hepsine.
Ee, İzliyor hep işte.
Ana Yasemin abla başlatmadım mı yoksa?
Ana.
Sen oynayamazsınız.
<laughs> Ana dur hele, dakikası falan şey etmiyor bunu. Ka Kaan gel hele, çekmedim mi lan yoksa gel be.
Oynuyor bu Kaan bahane. Bahane.
Neyi çek? Şu masayı bir çekin ya.
Çekmediysen baştan başlatalım.
Çekmediğin iyi olmuş.
Çamur bu
Onu
Şöyle şöyle dedik ya, çekmediğin iyi olmuş Hatice.
yok kız iyi olmamış hala.
Aman hala dur hele.
Ne?
Ne güzel konuştuyduk bir sürü.
Çekmiyor mu Kaan Bey şimdi?
Çekiyorsun iki buçuk dakika olmuş.
Yasemin, bunu nasıl kalktı kız? Önden nasıl kız?
Ha neme.
Gönderdi.
Hiç kafam çalışmadı. Tamam bir tanem otur hadi.
Aman iki buçuk dakika olmuş.
Al.
Oturuyor mu abla?
Evet.
Çekmiştim hala.
He canım yüklerik.
Attı yarın gelecek. Sen geri ters döndürdü.
Kamera arkası gibi oldu yani şimdi.
Ca.
He olsun yine de yani doğal
<laughs>
Kaan tepi şekerini de yiyin lan.
halimiz neyse onu yapıyor.
Atın şuna, tatlı değil.
Ha, hani şeylik yok, sahtelik sağ sol ne bileyim.
Ee, yapmacık bir şey yok.
Yapmacık yok yani aynen neyse o bizdeki doğal.
Dayım da gelsin.
Hayır.
He gelseydi o da.
He dayım da uykuya yatmış dayım da.
Dayım uyuyor mu ki?
Ne bileyim televizyona ne bakar uyumaz bilmem ama.
Herhalde dayım da bu vakitler görünmüyor.
Dayımı da boş bırakmıyor yazık yeğenleri olarak yanındayız hep.
Aynen.
Oturup kalkıyor.
He.
He, ben gündüz bir geldim kapıdan girdim içeriye hala hala diyor halam yok.
Pis sevdası.
Dayım da içeride televizyona bakıyormuş, haberim yok.
Bana da bırak. O sandım.
Geri annem gelin oraya gittim sonra halamla geri geldik buraya oradaymış.
Bıktım, bırak bacağımı.
Hatice ne şey çıkıyor ki?
Çekiyorum hala, iyi çıkıyor.
Güzel çıkıyor.
La bir durun la bir la.
Bunların da nasıl parlıyor hala bak hele ışıl ışıl.
Bir durun ya.
Seninki de sarı işte.
Hmm.
Ee, ben eskittim bayağı, iki taneydi.
Halamınki daha güzel ama. Damla ya onunkisi. Bizim bunların gayrı modası geçti.
Ben de
Birini sağ olsun yengem
Çok ördüm de.
sana verdim.
yapmış. Bir de e, şey yaptı benim arkadaşım Şeyda.
Benim kendime ne mi?
Şeyda da seni izler seni benim.
İyi, selam olsun buradan Şeyda'mıza da.
Halam orada Burgaz'da. He, o da çok izler. Pazarcık
Şeyda kimin kızı kız?
Değirmencinin evinde un bulunmaz diller ya.
Ahmet'in halasının kızı.
Herkese örüyorum örüyorum. Kendime tek bir bunu ördüm bu sene.
O da izler.
Hiç öremedim.
He.
Yankı dur kız dur kız vurma
Vallahi
Benim de var.
kız.
sipariş
Ya.
Akıllı otur.
yetiştireceğim diye ama bitirdim.
Çiçek abla da izler mi seni?
Şimdi ben saldıracağım.
Ha?
İzler.
Çiçek abla seni izler. Ona da selam olsun.
Akıllı otur. Boğazım ağrıyor.
Aynen.
Züleyha'ya selam olsun.
Çiçeğimiz de izler. He.
Ondan sonra başka tanıdıklarım kim var mı? Var bayağı da Rabia'dan dolayı bayağı tanıyorum da.
He. Çok izleyen de.
He.
Selma'ma.
He, Selma ablam. İzliyor mu abla?
Selma'mı unuttum kız.
Selma abla.
Selma ablayı bilmiyorum ki hiç izlemez herhalde Selma.
Selma'ma, Timur'uma.
Hiç şey yazmaz o.
He? He?
Selma hiç yorum yazmaz. Züleyha yazar da.
Tamamdır.
Hmm.
Nazlı.
Şey, Hatice ablam.
Belki de izliyor ama yazmıyor.
Mustafa dayımın Hatice.
Bilmiyorum onu da. İzlemiyor.
O da izliyordur.
Akıllı dur bebeğim.
Bence herkes izliyor da işte yorum yazmıyorlar bilemiyorum yani.
Ama paraşütle oyun değil mi?
Tanıdık olarak bir de şöyle akraba olarak bir selam gibi bir şeyler yazsalar hani bilirim.
He.
De izleseler de yorum yazanları bile biliyorum. Yorum yazmayını bilemem.
Hatice yeğenime, Hülya'ya, Ayşe'ye, her hepsine, Ferdi'me, Ferdi geleceğimiş kız, Furkan'a, hepsine.
He. Aynen. Hülya, Ayşe.
Nasıl bilir halam hep adlarını görüyor musun?
Ha, Beyza'ya. He he.
Ferdi götürdü mü hanımı?
Beyza da, Damla da var ya Damla.
Duruyor duruyor.
Buldum buldum. Benim
Gitmemiş kız daha Ferdi'nin karısı duruyormuş.
Bir dakika dur. Orada.
Duruyormuş he.
Burada oğlum burada.
Gider o kadar olduktan sonra hani dili öğrenmiş biliyor.
Bitti mi gayrı?
Burada.
Yo bitmedi, çekiyorum daha.
Kimi diyen var kız?
Daha dört beş dakika olacak.
Aklına kim, ak, aklına kim geliyorsa.
Normal sohbet yapalım.
Ama Naz ya bir şey diye.
Aynen.
Ayşe yeğenime, Havana yeğenime, her hepsine.
Aman esas kız Ayşe ablam da pek izliyor sizi.
Yılmaz yeğenime, hepsine.
Ayşe ablam selam olsun Ayşe
Oğlum oğlum.
Öyle aklıma
ablama da buradan ellerinden öpüyor.
Hey Allah.
geldikçe diyor.
Havada nasıl bulanık ha kaç gündür.
Kar yağacak, kış yağacak.
Ee, surat.
Vallahi ayaklarım donuyor benim.
Yüzünü sall, yüzünü sallıyor.
Ayaklarımın altına saklıyorum bak hele.
Biz de vallahi çocuklar
Yo
Üşüyorum ben.
üşüyecekti.
iyi iyi. Ilık da dışarı soğuk. Ben de, ben de çocuklar
Keziban iyi çalışıyor.
Soğuk buz yine de.
üstü.
Çocuklar şey demeye yok, giydiremiyor.
O güzelli.
Aynen.
Vallahi.
Çocukların şansına bu sene hiç kızmadı havalar.
Nasıl hapşırıyorlar? Esas abla vallahi işte hastalıkları gitmedi gele belli.
Vallahi.
Hmm. Ama Naz bir şey.
Yine de iyiler ama düzelmişler sanki.
Değil mi?
Hmm.
İyiler
İyi maşallah
Ne?
maşallah ya.
Daha
yine de ya çok
O
iyi şöyle
şükür.
kadar ne iyi iyi.
düzelmişler.
He, iyiler iyiler.
İyi bayağı büyümüşler de iyi kalan inşallah.
Vallahi iyiler.
Gidene kadar ıcık daha toparlarlar.
Miray arsızlaşmış Miray vallahi.
Dayım, dün dayım da diyor senin gözüne görünmediğine bakma değişiyorlar diyor.
Sen olmasaydın.
He he.
Keşke olmasaydı.
İnşallah iyiler, Allah'ım ömür versin inşallah.
Amin cümleninkine.
Büyürler, o kadar kalacak değiller ya.
Ama çok da zor ya vallahi billahi.
Zaman geçti mi de hani ne zaman büyüttüm, nasıl büyüttüm bunları diyeceğim.
Kızdı bakalım.
Aynen öyle.
Benimkiler de öyle üç de arka arkada araları birer yaşı diye nasıl zor olurdu.
Ama ben bir şey yapmıyorum. Beni sıkıştırıyor.
Sultan oğlum, sultan yazık yazık.
E o da benim yerim.
Bir de bizim hani eskiden işimiz daha çoğdu.
Ben aldım.
Yazı, yaban, pancar hiç bitmezdi işimiz.
Hmm.
Yine sen bir evde çocuklarla
He canım aynen.
Yok
uğraşıyorsun.
Az gelmezdik ya.
kalkıyorsun.
He.
Senin orada büyüdük hep.
Gıdıkla Basa basa
Nerede kız?
Ablam bilin orada.
basa. Abo.
<laughs> Nerede kız?
Eskiden he çok gelirlerdi işimize olsun. Böyle şişmeye gezmeye Rabiş, hava
He.
Buraya mı?
bunlar hep gelirlerdi.
Aynen.
İstediğim olur mu?
Hava bir gelmişti köpeğe şişmişmiş ya. Hiç unutmam onu biliyor musun?
Allah'ım. He. Kapıya sıkışmış şişi montu.
He.
Bu Ercan yavaş.
Köpek tuttu bellemiş.
Köpek tuttu bellermiş, kapıyı çekmiş ya, mont kapının orada kalmış şöyle dışarıdan hümleyen var bir bağırıyor.
He.
Çıktım kapıya doğru baktım kırmızı mont bu yanda kısılı duruyor havada çabalıyor oradan.
Allah'ım. He.
Köpek geliyor diye.
Kazım emmim mi kurtarmışmış abla?
Yo ben var dedim.
Ne mi?
He, kapıyı açtım baktım hava öyle çırpınıyor dışarıda. Ne örüyorsun hava dedim. Abla köpek tuttu beni git bacım ne köpeği kapıya kısılmış dedim.
He.
Köpek o yanına hav diye kopunca korkmuş. Kapıyı çekiverince kısılmış oraya. O da köpeğe tuttu bellemiş yazık. Kulağı çinlesin havam yazık. Vay bacım vay. Bir de göresim geldi vallahi kaç sene
Ay, ay.
Kaç?
oldu gideli kız üç seneyi bitti herhalde.
Dört. Esas mı?
Nasıl bırak beni bir ya.
Sene geleceklerdi Hediye abla geldi.
Kaynası de gelmiş he, gördüm.
Hmm.
Yerine indi
Onlar yine mi
Onlar geldiler geçen.
başka
gelmiyorlar?
Hı?
Ama başka bir şey başlayacak.
Gelmiyorlar bu senede.
Hava gelmiyor. Kaynanası buradalar da he.
Gelmiyormuş.
Seneye falan anca herhalde.
Geç. Geç ben başka yere.
Gelirse gelirse.
Nazlı çocukları bir dinle annem.
Yusuf, Yusuf, dayın yatıyor, dayın, dayın.
Hadi kapıdan. Yavaşça aç.
Ha.
Tutturmuyor ki ama.
Uyandırma mı?
Yok kapıdan dinlesin. Hadi hala.
Hadi.
Hadi bir dinle bir tane.
Hala ama.
Hadi Nazlım, hadi çiçeğim benim.
Hadi bu.
Hadi bak seni videoya çekiyor annem.
Tamam işte uyandır, uyanmadıysa da uyandırır açınca.
Ama girme sakın girme içeriye, tamam mı?
Bak ikiniz girmeyin, otur, otur.
Kapıdan dinle gel.
Dedim ya ben direkt yanına geleceğim zaten çocukların.
Sen kurtlandın, oğlum.
Valla ben kullanmadım. Nasıl ben rast diyorum. Ya Allah şunu ağlamazlar.
Hadi seni videoya çekti annem. Bak büyüdüğünü göreceğim burada.
Neyim lan?
Akşamleyin izle kendini.
He. Seni çektiğimi.
Aynen Nazlı.
Hala bana bırak.
Anne.
Biz Cansan küçükken beri
Dişlerini yiyeyim senin.
Beni çekmiyor.
Ömer Yüksel'i çekiyor ya.
He.
Şimdi baktık mı büyümüş halleri geliyor.
Oha ben sıçtım.
O zamankiler küçücük küçücük resimleri.
Esas.
Böyle videolarda. Anı gibi de kalıyor bak o da iyi oluyor.
Çok rahat.
Hmm.
Bakalım bana.
Ve bitti.
Ne hala?
Sallama.
Dayımdan izle sen de.
Bitirdim.
Dayım geliyor herhalde.
Dur çekeyim de önce.
Sen onu bitirdin mi?
Dur bana dayını da çek.
Dayım gelecek. He, Züleyha gel görsünler.
Nereden nerkene.
İnce özlediler babalarını.
Aday.
Hı?
Ya bir hoca bak.
Aday diyor.
Unuttum bayağıdır gelmiyorum.
Aday mı? Öyle.
<laughs> Tamam.
Harbi diyorum unuttum bayağıdır gelmiyorum camiye.
Damat adayıdır herhalde.
Hiç lafını bitirmez kız ya.
Seni öğrendim önceden öğrendim.
Hiç lafını bitirmez.
Yazık.
Babam öğretti.
Hmm.
Evet.
Ne örsün?
Dayım geliyor.
Dayım da görün dedi.
Ne? Niye, niye çekiyorsun kız?
Baksın Züleyha'yı.
Selam bir dayı.
Züleyha gir görsün Leyla, Züleyha, Selma gel.
Elinde ne?
Yok.
Gel, el salla.
Öldüre. Öldüre ya.
Hatıra kalır dayım gel.
Çocuklara gidiyor.
Gel otur dayı yerine.
Oturuyorlar
Çocuklar inceniz bu yanına gelin.
Gel gel.
otursunlar bak.
Gel bakalım hadi.
Gel gel şöyle gel.
Nazlı oradan kalk kızım.
Kahve yapayım ben sana.
Kalk bir tanem.
Ne ne ben şuraya şimdi.
Kalk. Dayın otursun.
Yo yo sandalyesi var sandalye.
Kalk, kalk buraya gel, buraya dayım otursun.
İnce. Kaç dakika?
Şuraya yanımıza gel.
Ayağa kalkamazsın.
Dokuz dakika oldu.
Kaç dakika olacak?
Dokuz dakika oldu abla.
Akraba çok.
On dakika mı olsun?
Yok.
Bir ay yine
He, o
Bir dakika daha olsun tamam.
uyuttu sallay sallay. O sen bir bağırdı la.
He, dayım çekti onu. Şuraya otur da.
Ne bileyim?
Dayım da karanlık mı düşüyor o tarafta? Ha yo yo iyi. İyi çıkıyor ana.
Yakışıklı dayım benim.
Kime gönderiyorsun ya?
Video çekiyorum dayı.
Adaylara duyurulur diyor dayı.
Ama bu da çekecek herhalde.
O da bizi çeksin.
Ya ben çekmem canım da.
<laughs>
Ben bilmiyorum, benimkini bilemiyorum.
Karşılıklı.
Telefonum çıkmadı.
Ha, bilemiyormuş dayım.
Yine de öğrenmişsin. Hiç bilmiyordun onu geçen sene.
Yok şey diyorum ya.
Al bunu oradan sıktım
Bizimkilere doğru ne bileyim çekmiyorlar.
Az sonra arayalım Leyla ablamı.
Sonra bir bak bakalım bir bak be. Züleyha Leyla oradan.
El salla.
Selam selam söyle dayı.
Onlar
Hmm, babam
Selam söyle, hepsine selam söyle.
izliyorlar bak, Züleyha'nı izliyor. Öyle sallıyor.
Hayırsız, hayırsızlara selam söyle.
hepsine diyor selam söyle diyor.
Yakında geleceklermiş.
Oradan
Züleyha gelecek, biz gidecek.
He.
Değil mi?
Şu da halam.
Hmm.
Görmeden mi gidecek?
Ben bayramın herhalde beşinci gününe ya da bir hafta sonra giderik herhalde.
Ben ne benim
Hmm, hemen.
Hmm, hemen de anca abla. Be, üç aydır buradayım.
Yani bayramda, bayramdan sonra hemen niye?
Bayağıdır buradayım.
Yakın
Bayağı tadı kaçtı yani.
Olsun bağlı.
birazcık daha bilsin.
Senede bir geliyorsun işte sen de.
İki senedir gelmiyordum işte.
Geçen sene de mecbur gelemedin. Gayrı çocuklar vardı da.
Gayrı çocukları var işlersen iyi olsun kullarına o zaman.
Ee, seneye bu zamana daha iyi kopturup gezerler inşallah.
İnşallah. O zaman da arkalarında kopacak durmadan.
Olsun. Yine de böyle şey olmazlar.
Hayırlısı. İnşallah yürüsünler de sıkıntı olmasın da.
İnşallah.
Arkasına kopacağım o zaman.
İnşallah.
Miray Miray gel.
Ben diyorum televizyonda çocuk elinden babasını fırt verdi.
Ne dersin?
Haydi araba bir vurdu.
Yaz.
Allah.
Babası üstüne kapandı yazık.
Allah korusun.
Tüh.
Ya dikkat işte.
Ya Allah.
Çocuk ağlıyormuş. Şöyle diyorum gözünün yaşına bakmayacağım.
Aynen.
Otur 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 otur.
on bir dakika oldu abla. Sonlandırın mı? Ortaya mı basıyorum?
Evet sevgili izleyicilerimiz. Biz evimize geldik. Şöyle camlarla e, plastiklerini yapmış buranın. Kadir abi. Güzel olmuş.
Üstü olma. Şu üstü olsa ses almaz içeride.
Yengem gel baksınlar şöyle. Ha, sıcacık olmuş bak hele. Anam nasıl soğuk geldi ya kan camı açınca. Şöyle. Çok güzel olmuş vallahi.
Şey, ben de bu ara.
Şu orası da çatı yapılacakmış. Orası çatı olacakmış kan. Ses de alıyor bak hele, yankı yapıyor.
He.
Buraya perde de takılır herhalde büyük ihtimal. Ha, ben şuralarını biliyor musun? Hep cam olacak sandıydım.
Ben boydan başa.
Plast-, plastik takmış adam. Ben de her yeri cam olacak boydan başa kadar diye düşünüyordum. Şöyle. Çok güzel olmuş vallahi. Güle güle kullansınlar. Kimliğim de elimde duruyor. Buraya da anahtar taktıydı. Anahtarın kilidini vermeden gitti ama. Kendindedir abinin.
Ha baba.
İbocan da buraları sulamış bugün. İbocan kolay gelsin.
Tamam.
Ne suluyorsun? Dalları mı?
Allah suladım ya.
Bunu mu geldin?
He yeni geliyorduk da. Şuraya girelim bakalım dedim Kaan'la, güzel olmuş.
İyi olmuş maşallah.
He güzel olmuş, güle güle kullansın.
Hepsini çek abime bir yap bakalım.
İşte çektim ya. Şöyle baksın abim gibi. Abim bakmaz derdik de yengem bakar.
Evet. Buradan çek, oradan. Bir de bu yandan çek.
Çektim. Şöyle. Ben de şuralar mı da cam olacak sandıydım diyorum. O da plastiğiymiş oraları.
Altları mı?
He altıyla en üstünü plastik e, cam olacak.
İyi yapmış ama ne?
He güzel olmuş vallahi. Hep güzel olmuş. Şöyle de.
Dallar da bağlanacak ya da budanacak yani.
Güller mi?
He.
Güller bilmiyorum, onları bağlasa da iyi olur aslında, yukarıya bağlasam. Şöyle bu tarafta böyle tek tarafı da. Buralara da hep pasaklarını atmışlar. Buralar toplanacak.
Buraları otur alınacak, şey olur.
Ne?
Otunda bugün kaldım malım için.
Otunu mu? Otu fazla yok ki, ne vardı otunda?
Alanın kapıda sen miydin o zaman biz geçerken?
He, görmedin mi beni?
Ne oldu?
Niye gelmedin ya? Ben de şimdi beni almaya gelir diyorum.
Geldi.
Geldin mi?
He.
Ha, ne oldu ya?
Geldim baktım kimse yok. Sonra da bir eve gittim.
Aba. Muhammed Gil'in oraya gideceğim Elif cüzü çalışmaya da. Evet sevgili izleyicilerim, şöyle benim yüklüğümü kendim indirmiştim gündüz.
Bir baktım yapmış.
Akşam Emine burada yattı biliyorsunuz Yusuf'la beraber. Onlara yorgan çıkardım. Yüklüğümü indirdim. Biraz sonra bunları kayacağım hep. Ee, bugün halamgilin oraya gitmiştim. Ben gelene kadar burası da kaldı böylece.
Efendim.
Bir bakıyorum açık
Geç anneciğim.
Ne?
Bak yere buraya geldiyse kapat da gideceğiz.
Biraz sonra buraları kayıp temizleyeceğim canlarım. İşimizi bitireceğim. Evlerimi, baklarımı temizledim gittiydim.
Bak bir cenab yapsın.
Sadece bu oda kalmıştı. Nereye gidiyorsun Kaan'cığım?
Muhammed'in evine gideceğim. Beraber cüzden Ettehiyat'e çalışacağım. Ettehiyatı, Ettehiyatı ezberlemiş.
Ettahiyatı ben sana çalıştırırım. Hemen belletirim ki.
Ettehiyatı ezberlemiş.
İbo yedek anahtarı bulduydum biliyor musun?
Nerede?
İşte ben çantamda dedim ya, sen çantadan bulamamışsın.
Getir bana.
Getirim.
Cüz şurada dursun. Gidip suya bakın gel.
Suya bak gel de geri gel bari niye?
Ne zaman gel?
Hı?
Ne zaman gel?
Ne zaman mı gelsen?
On gibi gelin mi?
On mu? On çok geç olur la. Dokuzda gel.
Saat kaçta?
Ne bileyim saat kaç şu anda.
Saat zaten sekiz buçuk.
Ha. Onda çok geç olur ama.
Dokuz buçuk gibi gelin.
Dokuz gibi dokuz buçuk gibi.
Yine de çok kişi kalma bence. Baban yağmurlamayı niye açmadı ki?
Ağaçlar
Anam minderim de düşmüş buradan aşağıya. Heh.
Ağaçları suluyor.
Ağaçları suladığından haberim var da. Şöyle minderimi de şuraya koyayım. Heh. Sobalarımız ne burada duruyor. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün de böyle akşam ettik. Ee, koya gittim. Halamgilin oradaydım biliyorsunuz. Ee, yeğenlerimizi görmeye gitmiştim. Güllü'nün bebeklerini ama göremedim, uyumuşlar. Bayağı da çok durdum. Ben geleli daha on on beş dakika kadar anca oldu. Maşallah bayağı iyi uyudular. Hiç uyumamışlarmışmış bugün o da. Benim şansıma hiç uyanmadılar. Olsun bakalım, hayırlısı olsun. İnşallah yarın ya da bir güne onlar buraya gelecekler. Allah nasip kısmet ederse onlar da burada birlikte sizinle çekerim. Size gösteririm. Bebekleri de çok güzeller. Kurban oldum Allah'ım cümlemize. Nasip etsin inşallah. Kimselerin kucağını boş koymasın. Evlat herkese tattırsın. <clears throat> Orta bayağı yuşudu. Yani karanlamak üzere hava. Henüz karanlamadı ama yine de. Annem.
Su da burada.
Tamam anneciğim, oradan bu tarafa şuraya gelmesi lazım. Şu son ağacın yanına.
Siz kapatır mısınız?
Ne?
Siz kapatır mısınız?
He, kapatırız.
Ben gidin mi diye yani.
Ha. Tamam tamam sen git. Aslında şimdi gündüzden gitseydin sen akşamına gitmesen de.
Evlerinde duracağım.
Evlerinde durduğunu biliyorum da ne bileyim yolda giderken gelirken ne olur ne olmaz ben korkarım Kaan.
Yok evimizin değil mi?
Ha, evinizin dibi olsun oğlum. Geceyle ne olur ne olmaz yani. Gündüz olsa önemli değil de geceyle korkuyorum.
Mahalle komşusu.
Ya mahalle olduğunu ben de biliyorum anneciğim. Onunla alakası yok. Onlarla hiçbir alakası yok. Yani ben yolda gelip giderken korkarım.
Altında bisiklet var, bir şey yok.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Beğendiyseniz bol bol like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayalım. İnşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın inşallah. Sizleri çok seviyorum. Bizi izleyen herkeslere çok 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 teşekkür ederiz. Allah hepinizden razı olsun. Bütün yurt içinden, yurt dışından bizleri izleyen izleyicilerimize kucak dolusu selamlar olsun. Allah'a emanet olun.
Normalde bisiklet